Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda triger kayışı ve rulmanların değişimi olacak. Ee, triger kayışı ve rulmanları değiştireceğiz. Yardımcım Deniz Egemen olacak. Ee, kamerayı o tutacak. Ben de işçiliğini yapacağım. Ee, bütün detaylarını, e, nelere dikkat edilmesi gerektiğini, e, ilk defa e, triger kayışını söküp takmak isteyen arkadaşlarım için e, bütün detaylarını paylaşmaya çalışacağım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradaki vidalar alındı. Toplam beş tane vidası var. Şöyle kapağımız bu. Triger seti e, kapağımız. Şimdi bunu sökmeden önce V kayışını alacağım. Yeni sökenler için ya da sökmek isteyenler için şuraları işaretlemeniz gerekiyor. V kayışının gerginliğini e, aynı seviyede yakalamak için. Şu an iki bin on sekizden beri e, takılı olan triger kayışı şu şekilde. Şöyle. Şimdi burada zaten onu göstereceğim. En önemli kısmı. Şimdi şurada dikkat ederseniz bir tane çentik var. Şu. Şansıma yakında duruyor. Şurada da bir tane var. Şurada dikkat ederseniz V şeklinde bir işaret var. Şurada da aynı şekilde V şeklinde bir işaret var. Tam şu çentik V'nin tam karşısında olması gerekiyor. Aynı şekilde bunun da aynı şekilde altta da var. Onu da göstereceğim. Ama ilk önce sökmeden önce şunu yapın derim. Şuradaki vidaya V D kırk sıktım. Biraz bekledim. Bir on dakikadır bekliyorum. Bir daha sıktım. İyice böyle e, pasından kurtulmasını bekliyorum. Sökerken daha rahat olsun diye. Ve e, kayışını sökmem için şuradaki dinamoyu gevşeteceğim. Şurada bir tane vidası var. Odaklanalım. Şöyle arabanın önünden bakıldığında şurada bir tane vidası var. Şurada bir tane vidası var. Somunu aldıktan sonra bunu gevşeteceğim. V kayışını oradan alacağım. Sonra buradaki şu kasını alacağım. Şöyle bir tane anahtar yardımıyla on sekiz numarayla şuradan şöyle hafif hafif çevirdiğinizde tam aynı hizaya gelmiş oldu. Şöyle görüldüğü gibi bakalım. Aynı hizaya gelmiş oldu. Yani şuradaki V, şuradaki çentik aynı hizada şöyle. Aynı şekilde burada aynı hizaya gelmiş oluyor. O hizaya gelince şuradaki V işareti, şuradaki çentik işareti görüldüğü üzere.
Peki kayışı doğru taktığımızı nasıl anlayacağız? En önemli kriterlerden birisi şu çentiğin üstünden, bakın şu çentiğin üstünden şu çentiğin üstüne kadar dişleri sayıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, şöyle uzaktan hepsini alayım da. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Ee, on altı tane diş olması gerekiyor Bursa. on altı tane diş olacak. Gerginliği de şu şekilde olacak. Şöyle bakın. Bu şu an eski üzerinde olan. Triger kayışında herhangi bir yara bere yok. Ama biliyorsunuz bir beş on altı valfler triger kayışı kopardığında subaplara zarar veriyor. Bilgisi var. Şöyle koptuğunda hiçbir şey yapmazsanız zarar vermiyor. Onu bizzat ben yaşadım. Önceki videolarımda var. Koptuğu an ses geldi, motor durdu. İstop ediyorsunuz, el freni çekiyorsunuz. Zaten istop ediyor da el freni çekiyorsunuz. Triger kayışını kontrol ediyorsunuz. Eğer kopuksa kesinlikle marşa basmıyorsunuz. Arabayı hareket ettirmiyorsunuz. Eğer o şekilde davranırsanız triger kayışı koptuğunda subaplarda hiçbir şekilde zarar görmüyor. Ama maalesef ustalarımızda öyle bir kirli bilgi var. Kopardığı zaman subapları yamultuyor bilgisi var. Kopardıktan sonra marşa basarsanız subapları yamultursunuz. O net. Ama ben yaşadığım için söylüyorum. Bizzat hatta videosunu da paylaşmıştım önceki videolarımda. Koptu. Hiçbir şekilde dokunmadım. Kontrol ettim. Triger kayışı kopmuş. Çekiciyi çağırdım. Kapının önüne aldım. Ondan sonra tamiratını yaptım. Triger kayışını değiştirdim. Taktım. iki bin on sekizden beri üzerinde. Şu anda Erzurum'da olduğum için, batıda olsaydım birkaç yıl daha bunun ömrü vardı. Ama Erzurum'da aşırı sıcak, aşırı soğuk lastik ömrünü kısaltıyor. Ondan dolayı da riske atmak istemedim. Şu anda yeni bir tane servisten, e, kayış istedim. Onu takacağım. Uzattım, kusura bakmayın. E, bilgilendirme yapmak istedim. Şimdi bunları sökeceğim. Rulmanlar aldım. Yeni rulmanlar değişecek. Rulmanlarda da herhangi bir ses falan yok ama almışken set aldım. Komple hepsini değiştirmiş olacağım. Şimdi dediğim gibi dinamoyu gevşetip e, kasını aldıktan sonra triger kayışını çıkaracağım. <coughs> Şimdi arkadaşlar şuradaki somunu aldım. Şuradaki vidayı gevşettim. Görünüyordur inşallah. Biraz yaklaştıralım, herkes görsün. Hı. Buradaki vida somun alındı. Buradaki vida şu an e, dinamo hazır. Şöyle bir tane sapla şuradan şöyle geriye doğru ortalama e, bir buçuk santim kaydırdım. Keserin sapıyla. Bakın şurayı da biraz daha yaklaştıralım kameraya, bir şey daha göstereceğim. Şurayı da arkadaşlar bir tane elime şey alayım. Çok yaklaştırmam lazım. Ver bana. Şurada boyalı yeri görüyorsunuz. Ee, şurası ve şurası. İkisi aynı hizadaydı. Şimdi içeri doğru kaydı. Sıkıştırdığım zaman da o boyalar ikisi aynı hizaya gelmiş olacak. O zaman sıkıştıracağım. Ama şu anda gevşedi. Şimdi alttan kayış almış olacağım. Şimdi V kayışı gevşedikten sonra şu şekilde çıkartıyorum buradan.
Ve kayışımız bu şekilde. Yani e, iyi, iyi durumda. Herhangi bir kırığı çıkığı yok. Şöyle. Ama tabii değiştirmişken bunu da değiştirmemek olmazdı. Şöyle gayet düzgün durumda. Ee, yumuşak. Yani kayışın şöyle baktığınızda e, sertse ondan korkun. Yumuşaksa sıkıntı yok. Şu an gayet yumuşak. Herhangi bir problem yok. Bu daha aslında üç beş yıl daha gider. Ama almışken yenisini aldım. Bunu da değiştireceğim. Böyle. Evet. Bakın hiç zorlamadım. Hiç motora yük bindirmedim. Şöyle. V D kırk çok işe yarıyor bu konularda. Üşenmeyip sıkmak lazım. Bakın şu anahtar. Şu. Burada sıkıştırdığım için dişlinin e, saat yönü tersine vidayı e, rahat bir şekilde sökmemi sağladı. Ve, ve en önemli kriter şuradaki e, hizanın hiç bir milim dahi oynamadığı görülüyor. Görüyorsunuz. Şimdi bu haldeyken şuradaki rulmanı gevşeteceğim. Ondan sonra triger kayışını alacağım ve yenisini takmış olacağım. Ama ilk önce tabii şunu alacağız. Şöyle bakın, herhangi bir deformasyon yok. Bazen bunun gevşemelerinde, yani burada problem olduğunda ya da hafif şuradan çarpmalarda şunda yamukluk oluyor. Şurayı biraz sömürüyor. Bunda herhangi bir problem yok. Sapasağlam. Ee, bir temizlenip bu da yerine takılacak. Şimdi bakın, burada bir şey daha göstermek istiyorum. Burası çok önemli. Bakın en önemli şeyi göstereceğim. Kriteri. Şöyle netleştirelim. Bakın. Şuradaki çentik tam şu hizada. Şöyle görüldüğü gibi. Şuradaki çentik de tam şu hizada. Hiç dokunmadan iniyorum aşağıya doğru. Şöyle. Bakın. Şunu atlatalım. Odaklanalım. Şuradaki çentik de bakın hemen şurada. Hemen yukarısında bakın bir işaret var. Şöyle. Üçü de aynı hizada. Yani şu anda triger kayışının sökülüp bu şekilde takılmasında hiçbir problem olmayacak. Bunlar, bunlara dikkat edilmezse, bu farklı yönde olursa, diğerleri farklı farklı olursa o zaman problem çıkabilir. O yüzden ona çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, bunların üçünün de aynı hizada olması gerekiyor. Şöyle tekrar göstereyim.
Tam yaklaşamadığım için şöyle yapalım. Bakın şu şuradaki tikin tam karşısında. Aynı hizada olması gerekiyor. Şimdi sök, e, rulmanı söküp şeyi gevşeteceğim. Abi yine aynı. Şöyle rulmanı vidasını gevşetince şurada görüyorsunuz kendiliğinden bıraktı. Yani rulmanda şöyle sesi duymak istiyorum. Yani yavaş yavaş beni değiştir deme sesi gelmeye başlamış. Hafif bir böyle cırtlak bir ses geliyor. Hafif bir cırtlak ses geliyor. Artık beni değiştir deme sesi gelmeye başlamış. Orijinaliydi bu da. Bunu da çıkartıyorum. Şimdi ya Allah ya Bismillah diyorum. Triger kayışımızı buradan alıyorum. Şimdi tornavida. Şöyle. Bu iki bin on sekizden beri üzerinde arkadaşlar. Şöyle görüldüğü gibi dış taraftan hiçbir şekilde görünmese de içten şöyle dişlerin kenarlarını yontmuş. Yani yüzde yüz olarak kayışın bütününü, e, kabul edersek, e, yüzde doksanı sağlam, yüzde onluk bir payı, hatta belki yüzde yirmilik bir payı buradan, e, yontulmuş, çürümüş, yani buradan yıpranmış. O yüzden iyi ki de şimdi bunu görünce, bunu buradan bakınca görülmüyordu da ama iyi ki de değiştirmişim çünkü bayağı bir almış. Şimdi kayışın kalitesine bakıyorum. Şöyle bastırdığımda hafif hafif izler oluşuyor. Yani bu da, e, tam zamanının olduğunu gösteriyor. Belki biraz daha götürürdü. Bir yıl daha garanti götürürdü ama riskliymiş. E, kayış yumuşak. Şöyle görüldüğü gibi çok böyle, e, bitik değil. Yani götürürmüş gene bayağı bir de. Ama şuradaki yıpranmalardan dolayı risk atı, yani risk olma ihtimali yüksekmiş. Triger kayışımız da bu. Ee, yenisini takacağız. Şimdi tabii ki şu rulmanı da alalım. Evet. Bunda daha fazla bir ses var. Şöyle görüldüğü gibi. Bunun sesi daha fazla. Şimdi burayı bir temizleyip ondan sonra, e, yeni kayışımızı takmış olacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi e, Lada'nın orijinalini istedim. E, şu an dört bin iki yüz lira e, ücretleri. Daha düşük fiyatlara da var. iki bin liraya da var. bin beş yüz liraya da var. E, bunlar dört bin civarında. İşte dört bin iki yüz liraya aldım. Öyle söyleyeyim. Hepsini zaten orijinal almaya çalışıyorum. Problem olmaması için. Şöyle bırakalım. Kayış şu şekilde. Şöyle. Dişler böyle. Yani yumuşak. Tabii yeniliğin vermiş olduğu bir sertlik var tabii. Ama e, yumuşak, güzel. Şimdi bununla bunu karşılaştırdığımızda şöyle görülüyor ne kadar yıprandığını. Bu eskisi, şu şeyini alalım. Yazılı taraftan bakalım. Gerçi yazılı taraf da kalmamış, bunu yıpranmış. Şöyle. Yani aradaki farkı görüyorsunuz. Şimdi triger kayışımızı takacağız. İlk önce rulmanı hafif bir yağlayacağım. Heh. Şimdi rulmanın bir tanesini buraya takıyorum. Şimdi kritik yere geldik. Kritik yer, tekrar gösteriyorum. Şuradaki çentik tam şurada olması lazım. Bunun hafif ayarı kaçmış. Şöyle takarken bunu bu şekilde getireceğim. Buradaki çentik de hafif bu tarafa şöyle bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi ya Allah ya Bismillah diyoruz. Takıyoruz şöyle. Şuradan şöyle dişleri oturtuyorum. Şöyle bakıyorum. Tam hizada doğru. Şuraya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam. Tekrar kontrol ediyorum. Şimdi buradan bakıldığında tam aynı hizada. Aynı hizada tekrar sayıyorum. Yaklaştır telefonu şu çentiye. Şurayı görmen gerekiyor. Eğil, hatta şu altı atlatabilirsin. Şuradaki çentiyi görüyor musun? Heh. Buradaki çentik bakın tam şu hizada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, bakın on altı. Şu çentiyi gösterelim. Tam on altı tane. Bu kriteri unutmayın. Bu çok önemli. Şimdi üst taraf oturduktan sonra burayı zaten hiç canlandırmamaya çalışıyorum. Şöyle yerine oturtuyorum burayı. Şu hortum bassın üzerine şimdilik.
Rulmanı serbest bırakıyorum. Şu an sıkıştırmıyorum. Şöyle hafif bir elimle topluyorum. Pompaya oturtuyorum. Şimdi aşağıya takacağım. Buradan aşağıya çekebilirsiniz. Hiçbir şey yok. Aşağıdaki onu da göstereceğim. Şu an aşağıdaki de sabit kalıyor. Bunu hiçbir şekilde yerinden hareket ettirmiyoruz. Şu an triger kayışımız takılı. Rulmanlar bu şekilde. Şimdi şöyle biraz kaydıralım. Heh. Şöyle uçta da olabilir. Şurayı biraz çekelim. Tamamdır. Tamam. Şimdi şu tarafa doğru şöyle sıkıştıracağım. Onu da çok fazla e, kasmadan. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir penseniz varsa penseyle de olur ya da bunun anahtarları var özel. O anahtarları da kullanabilirsiniz. Şöyle şöyle çektiğinizde de aslında yerini buluyor. Çok fazla böyle şeye gerek kalmıyor güce. Pensenin uçlarını geçiriyorum. Şöyle ayarlayayım. Şimdi çek. Şöyle çek. Heh. Evet. Biraz bastırdım bunu. Sıkı olması gerekiyor arkadaşlar. Şu an bizim triger kayışımız hazır. Çalışmaya hazır. Şimdi ben bir şey göstereceğim burada tekrar. Şimdi arkadaşlar görüldüğü gibi bakın şuradaki hiza, bunu çok tekrar ettim çünkü çok dikkat istiyor. Bu buradaki çentikle şuradaki V aynı hizada. Aynı şekilde şuradaki çentikle şuradaki V aynı hizada görüldüğü gibi bakın aynı hizada simetri olarak yukarısı aynı. Triger kayışının arasındaki on altı sayısı tutuyor. bir, iki, üç, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı sayı tutuyor. Aşağıya geldik. Aşağıda şu lambayı açalım şu tarafa doğru. Bakın çentik şöyle çentik ve yukarıdaki çizgi aynı hizada görüldüğü gibi. Tam şu. Şuraya bakın. Ondan yukarıdaki çizgi aynı hizada. Evet. Şimdi şunu da takıyoruz. Zaten yeri var belli. Hı. Evet, yerine oturdu şöyle. Vidasını sıktıracağım.
Şimdi yine V D kırkta hafif yağlıyorum. Tamamen kilitlenmesin diye. Bak bu sığdı. Saat yönüne doğru şimdi sıkıştıracağız bunu. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle şu metal bir anahtar. Siz de herhangi bir farklı bir şey de kullanabilirsiniz. Şu tam dişlerin arasına şu ucunu oturtuyorum. Şu ucunu da tam şuradaki gövdedeki metal kısmı oturtuyorum. Şöyle. Hafif kaymaması için hafif şöyle, bu kaç numara? on altı, on yedi ile şunu sıkıştırıyorum. Hafif boşluğunu alıyorum. Evet, şu an tam tuttu. Şimdi aşağıya alalım. Şimdi buradan bakın milim bile kımıldamıyor, milim. Biraz daha sıkıştıracağım bunu. Şu an tam oturdu. Şimdi V kayışını takacağız. Sonra yerinden alıyorum bunu. Çok hafif e, milimlerle yerine alıyorum bunu. Şu, evet. Şimdi yine aynı şekilde yeni aldığımız V kayışını takacağız. Bunu da yine aldık. Güzel, yumuşak duruyor. Şöyle alttan, diğerini alttan takacağım. Evet. Bunu da tam oturtturduk. Bunda herhangi bir e, dişli hiza falan yok. Bunu zaten normal olduğu gibi yerine oturtuyoruz. Şimdi, şimdi en önemli kısım arkadaşlar, buradaki dinamoyu yerine alıyoruz. Dinamoyu nasıl sökmüştük? Vida oraya, burayı boyamıştık. Şimdi şöyle yerine alıyorum. Evet. Şu an tam yerine geldi. Gene aynen keser sapıyla e, ittirdim. Aynı hizaya geldi. Şöyle. Şimdi buradaki vidanın boşluğunu alacağım. Video uzun olması için burayı kapatıyorum. Sadece video, vidanın boşluğunu alıyorum. Aynı hizaya getirdim. Arkadaşlar şu an hazır. Hepsi takıldı. Gergi kayışı takıldı. Yerine alındı. Vidalar, e, vidaların boşluğu alındı. Bütün hepsi hazır. Kayışların hepsi yeni. Gergi yapıldı. Hizalar alındı. Tekrar şöyle tekrar tekrar gösteriyorum. Şu çentik tam V'nin karşısında. Aynı şekilde burada da e, şu tam şu hizada. Aynı şekilde alt, zaten aradaki sayıyı söyledim. Alt da hazır. O da takıldı. Şimdi marş zamanı.
Evet, şu anda sistem çalışıyor. Herhangi bir problem yok Allah'a şükür. Evet arkadaşlar. Görüldüğü üzere Allah'a şükür herhangi bir problem olmadan tertemiz hepsi değişmiş oldu. Ee, yeni kayışımız inşallah hayırlı uğurlu olur. Uzun süre kullanmış oluruz. Sistem bu şekilde arkadaşlar. Ee, hepsi tertemiz değişti. Sıkıntı yok. Ee, o bahsettiğim işaretler bir araya geldiği sürece hiçbir riski yok. Onu rahatlıkla siz de değiştirebilirsiniz. Ee, bilginiz olsun. Ee, yeni ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.